Çek baba, çek. Çek, çek.
Şey ne kadar? Çek abi, çek, çek.
Akşam yayına verin.
Yayına ver abi, yayına ver.
Çek baba, çek. Çek de ben.
Yok, bu geçemiyor, yok, yok, yok. Karşıda bu kadar işsiz insan var. Araba oraya, geç. Hadi öyle, şöyle.
Gel artık sevdiceğim, bekler oldu bu gönlüm bak. Gel artık sevdiceğim, bekler oldu yollarını. Nerede kaldın, nerede kaldın sevdiceğim, nerede kaldın?
Bekler oldum gece gündüz, nerede kaldın sevdiceğim?
Kars iline ayrılan kontenjan toplum yararına program kapsamında iki bin kontenjan ayrılmış durumda şu an. Müracaatlar on dokuz Eylül bugün itibariyle başlamış. yirmi dokuz Eylül e, pazar gününe kadar devam edecek. yirmi yedi Eylül e, Cuma gününe kadar şahsen il müdürümüzden müracaat edebilirler. yirmi dokuzuna kadar ise internet üzerinden w w w nokta iskur nokta gov nokta tr adresinden başvurabilirler. Şahıs. iki bin kontenjan ayrıldı, evet, toplum yararına. Evet.
Ne tür şartlar arıyorsunuz müracaatlarda?
Birincisi kuruma kayıtlı işsiz olmak, on sekiz yaşını tamamlamış olmak ve on dokuz yaşından gün almış olması şartı var. İkincisi dul e, yetimi, malul, emekli maaşı almamış olması gerekiyor. E, bir de öğrenci olmaması gerekiyor. Açık öğretim, e, açık öğretime kayıtlı öğrenciler hariç.
Önceden geçtiğimiz dönem İşkur'da çalışanlara herhangi bir ayrım tanınıyor mu yoksa?
Yok, şu an herkese açık olan bir sistem. Çünkü kura noter üzerinde ola-, olacağı için işsiz vatandaşlarımız başvuracak. Örneğin Kars Belediyesi'ne yüz doksan tane kontenjan ayrılmış. yüz doksan birinci olursa notere gidecek bu sayı. Orada noter kurasına çekildikten sonra bize listeler gelecek. Biz kişilere ilan tahtasında ilan edeceğiz.
İlan ne zaman yapılacak?
Büyük ihtimal e, noter tarihi bir Ekim, üç Ekim tarihleri arasında olacak. Muhtemelen, muhtemelen Ekim'in ikinci haftası kişiler işe başlamış olacak.
Bunların e, maaşlarını siz ödüyorsunuz.
Şahsen İşkur, yani bütün A'dan Z'ye bütün masraflar İşkur'a aittir. Sadece kurumlar sadece çalışacak, başka bir şey yapmayacaklar yani. Sorumluluklar yerine getirecekler.
Geçen sene kaydolduk, aldılar ama bu sene Allah bilir.
Sana kaç kişi alıyorlar?
Onda da haberim yok, onu da bilmiyorum.
Nereye müracaat edeceksiniz?
Selim.
Belediye mi?
Yok yok, okul. Anadolu Lisesi.
Sene çalışıyorsun.
Geçen sene orada çalıştım. Aynı yer.
E, ne yapıyorsun peki iş olmadığı zaman?
Temizlik.
Belgem de var. Kalorifer'de çalışıyorum. Şu anda iş yoktur. Bekliyoruz. Gelip kayıt olacağız ama bakalım. Nasip olur mu olmaz mı?
Allah bilir ne var. Nesip.
Nasıl?
Efendim. Kura çekilecek efendim.
Kurayla alınacak.
Tabii kurada.
Vallahi umudumuz o Allah bilir.
Nerede?
Şans.
Şimdi nerede çalışıyorsun?
Digor'da, Digor Belediyesi'nde.
Yine belediye gibi.
Evet, belediye girmek istiyorum.
Ne kadar maaşların
Vallahi bilmiyorum, sekiz yüz dokuz yüz bu arada.
yetiyor mu?
E, vallahi yetiyor yani, idare ediyor. Kira olmadı mı idare ediyor.
Köyümüzde orman işletmesi var. O orman işletmesinde üç aylık dört aylık da olsa çalışmak istiyoruz. Kışın, kışa hazırlık olsun diye bir nebze. Evimizin önüdür, kapımızdadır. Hem de sigortamız çalışmış olur. Az da olsa iş bulduk mu çalışacağız. Çalışmak istiyoruz.
Bir kuyruk var.
Evet, çok uzun bir kuyruk var içeride de artık nasıl oluyor bilmiyoruz. Sabah saat yediden beri bekliyoruz. İlerleme yok. İnşallah sıra gelir, şey yaparız. Kaydımızı oluruz. İsmimiz de çıkar. Nasip olursa çalışırız.